Welcome to my channel.
Bu eğitimden verim alabilmeniz için baştan sona komutlara uyunuz.
Listen. I need to finish my homework before dinner.
Akşam yemeğinden önce ödevimi bitirmem gerekiyor.
Repeat. I need to finish
Bitirmem gerek.
my homework
Ödevim.
before dinner. Akşam yemeğinden önce. Repeat. I need to finish my homework before dinner.
Akşam yemeğinden önce ödevimi bitirmem gerekiyor.
Listen. We are planning to go on a vacation next month.
Gelecek ay tatile gitmeyi planlıyoruz.
Repeat. We are planning to
Biz planlıyoruz.
on a vacation
Tatile.
next month.
Gelecek ay.
Repeat. We are planning to go on a vacation next month.
Gelecek ay tatile gitmeyi planlıyoruz.
Listen. The movie was very exciting and full of surprises.
Film çok heyecan vericiydi ve sürprizlerle doluydu.
Repeat. The movie
Film
was very exciting
çok heyecan vericiydi
and full of surprises.
ve sürprizlerle doluydu.
Repeat. The movie was very exciting and full of surprises.
Film çok heyecan vericiydi ve sürprizlerle doluydu.
Listen. She always wakes up early in the morning.
Her zaman sabahları erken uyanır.
Repeat. She always
O her zaman
wakes up early
erken uyanır.
in the morning.
Sabahları.
Repeat. She always wakes up early in the morning.
Her zaman sabahları erken uyanır.
Listen. It's important to stay positive during difficult times.
Zor zamanlarda olumlu kalmak önemlidir.
Repeat. It's important
Önemlidir.
to stay positive
Olumlu kalmak.
during difficult times.
Zor zamanlarda.
Repeat. It's important to stay positive during difficult times.
Zor zamanlarda olumlu kalmak önemlidir.
Listen. Can I borrow your phone to make a call?
Arama yapmak için telefonunu ödünç alabilir miyim?
Repeat. Can I borrow
Ödünç alabilir miyim?
your phone
Telefonunu.
to make a call?
Arama yapmak için.
Repeat. Can I borrow your phone to make a call?
Arama yapmak için telefonunu ödünç alabilir miyim?
Listen.
They decided to have dinner at a new restaurant.
Yeni bir restoranda akşam yemeği yemeye karar verdiler.
Repeat.
They decided
Karar verdiler.
to have dinner
Akşam yemeği yemeye.
at a new restaurant.
Yeni bir restoranda.
Repeat. They decided to have dinner at a new restaurant.
Yeni bir restoranda akşam yemeği yemeye karar verdiler.